Keşke ablamı yerinden etmeseydim baba. Büyük yaralar aldı zaten. İyice kendini sığıntı gibi hissedecek.
Bu konakta herkese bir yer var Ömer. Ayrı gayrı yok. Ben böylesini münasip gördüm.
Bundan sonra ne olacak peki? Barajı mahkeme kararıyla durdurdunuz zaten. Ben Gülnaz'la evlenince elinize ne geçecek?
Neticede Latif Bey'le Karaağaç'ta ahitleştik diye kullandı nüfuzunu. Yoksa nalıncı keser gibi hep kendine yontacaktı. Dur bakalım yarın ne olacak göreceğiz.
Ağam, Latif Bey Ömer ağama hediye göndermiş.
Getirsin.
Biraz büyük bir hediyedir. Halis Kahya getirmiş.
Latif Bey'imin damadına hediyesidir.
Sağ olsun, teşekkürlerimizi ilet.
Ben bunu kabul etmem baba. Baksana, aklınca bizi ezmeye çalışıyor.
Adam cömertlik etmiş. Adet böyledir. Sen de bir tüfek al götür. Saygıda kusur etme. Al bu anahtarı da.